otuz dört bölüm sonrasında nihayet Seyran ve Ferit'in birlikteliğine şahit olduğumuz Yalı Çapkını dizisinin otuz dördüncü bölümü önceki analizimde de belirttiğim gibi oldukça durağan ve yas dolu bir bölüm olarak geçti. Tabii ki son sahneye kadar. Peki Yalı Çapkını dizisinin otuz beşinci bölümünde neler olacak? Seyran Antep'e gidecek mi? Suna Saffet'le evli mi kalacak? Tüm bu soruları gelin birlikte inceleyelim. Tabii öncesinde lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle Tarık'ın sapkınlığını giderek daha da fark ettiğimiz bu bölümde mezarlıkta Ferit'e not göndermesiyle birlikte birçok kişinin kafasında yepyeni bir soru işareti daha belirdi. Biliyorsunuz ki Tarık'ın gönderdiği notta senin de sayılı günün kaldı yazıyordu. Bu notu Tarık'ın göndermesi sebebiyle bazı izleyiciler Fuat'ı Tarık'ın kaza yaptırarak öldürdüğünü söylese de ben bu yorumun doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü Tarık zaten Fuat'ın nerede olduğunu bilseydi Seyran ve Ferit'i de bularak yalıya zorla getirmeye çalışırdı. Bu yüzden ben Fuat'ın gerçekten kaza sebebiyle öldüğünü düşünüyorum. Peki Seyran Antep'e gidecek mi? Kazım Ağa son sahnede açık bir şekilde Antep'e döneceklerini söylemişti. Ancak set arkasından gelen bazı haberlere göre ilk başta Antep'e sadece Hattuç ve Seyran gidecek. Yani Kazım Ağa İstanbul'da kalmaya devam edecek. Tabii muhtemelen Kazım'ın İstanbul'da kalma sebebi de İstanbul'da topladığı tüm mal varlığını satarak sonradan dönecek olması. Bu yüzden dizi ilk bölümlerinde hatırlarsınız ki Antep sokaklarıyla başlamıştı ve muhtemelen sezon finali de yine Antep sokaklarında son bulacak. Tabii ki o zaman gönülsüz evlenen iki genç vardı. Ancak şimdi aşkları için mücadele eden ve her şeyin başladığı yere dönen iki genci izleyeceğiz. Yani Ferit de Antep'e gidecek ancak bu tabii ki de kolay olmayacak. Peki Pelo Ferit'le evlenecek mi? Ferit'in zaten ne olursa olsun bu saatten sonra Seyran'ı kolay kolay bırakmayacağını ve Halis Ağa ne kadar engel koyarsa koysun Antep'e gitmek için çabalayacağını zaten hepimiz biliyoruz. Ancak bir dahaki bölümde iddia edilenlere göre Pelo Ferit'in dikkatini çekebilmek için intihar etmeye kalkışacak ve böylece Ferit'in duygularından istifade ederek Ferit'le evlenmeye çalışacak. Zaten Fuat'ın ölümüyle Ferit etrafındaki insanları kaybetme korkusuna kapıldığı için aslında Pelo'nun yapacağı bu harekette Ferit'in kaybetme korkusuna oynamak olacak. Ancak Pelo'nun hala anlayamadığı ve kabullenemediği bir şey var ki o da Ferit'in her ne şart altında olursa olsun Pelo'yu asla istemediği gerçeği. Yani muhtemelen Pelo böyle bir şey yapsa bile Ferit'in dikkatini çekmeyi başaramayacak. Ancak Halis Ağa Pelo'nun bu hareketinden sonra Ferit'le Pelo'nun evliliğini hızlandırmak isteyecek. Çünkü ortada hem Ferit'in Pelo'ya yapmış olduğu evlilik teklifi hem de Seyran'ın ayrılık acısını çeken bir Ferit var. Bu yüzden Halis Ağa bu duruma engel koymak için Ferit'le Pelo'yu nikah masasına oturtacak olsa da Ferit bu nikahı onaylamayarak Antep'e Seyran'ın yanına gidecek. Peki Kazım Seyran'a bundan sonra ne yapacak? Seyran'ın Ferit'e kaçmasından sonra Kazım ilk defa Ferit'in karşısında Seyran'a tokat atmış oldu. Böylece tabii ki Ferit'in de ne derece çıldırdığını görmüş olduk. Ancak Halis Ağa tüm bu ayrılık ve gözyaşlarına rağmen, hatta daha yeni bir torununu kaybetmiş olmasına rağmen duruşunu asla bozmadı ve bu sahneyi sadece izlemekle kaldı. Halbuki kendisi de zamanında sevdiği kadına kavuşamamış ve bunun pişmanlığıyla yıllarını geçirmiş bir adam. Şimdi ise tamamen kendi egosu ve kibri için aynı kaderi hem kendi torununa hem de kendi sevdiği kadının yeğenine yaşatmaya çalışıyor. Ancak sonuç olarak Kazım Seyran'ın evli olmadığı halde Ferit'in yanına gitmesine tabii ki asla normal gözle bakmayacak ve bundan sonra aslında kızını çöp gibi görmeye başlayacak. Bu yüzden Seyran'ı şu an bu durumda verebileceği tek kişi ise Tarık ve Suna'nın gözünün yaşına bile bakmayan Kazım Ağa, Seyran'ın nikahsız bir şekilde Ferit'in yanına gitmesiyle birlikte Seyran'ı sıradan bir malmışçasına Tarık'la evlendirmeye çalışacaktır. Tarık'ın zaten geçen bölüm Seyran dört çocuklu olsa bile kabul ederim demesi ne olursa olsun Seyran'a olan takıntısından kolay kolay vazgeçmeyeceğini bizlere gösteriyor. Peki Suna Saffet'le evli mi kalacak? Biliyorsunuz ki bu bölümde Türk dizi tarihinde görülmemiş bir sahne izledik ve bu sahne rahatsız edici olsa da aslında Suna için bir çıkış yoluydu. Çünkü Suna Saffet'in sapıkça ruh hali sayesinde aslında tacize maruz kalsa da tam anlamıyla bir birliktelik yaşanmadığından dolayı biraz daha kolay bir şekilde bu durumu atlatabildi. Ancak tabii ki bu durum bu şekilde devam etmeyecek. Yine de Saffet hakkında önümüzdeki bölümlerde çok farklı bir sürpriz olacak. Ve bu sayede Suna Saffet'ten kurtulsa da yine de İhsan'la ailesinden kolay bir şekilde kurtulamayacak. Yani Suna ve Abidin için kavuşmak hala çok zor gözüküyor. Evet dostlar, genel olarak benim bölüm hakkında söyleyeceklerim bunlar. Sizce yeni bölümde neler olacak? otuz dördüncü bölümü beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Son olarak kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.